Dün Bugün Sağlık başlıyor efendim. Bugün programımızda implanttan bahsedeceğiz dedik. Eksik dişlerin yerine yapılan implantların aslında biraz daha teknik boyutlarına, perde arkasında kalan boyutlarına değineceğiz bugün. Nasıl kaliteli bir implant seçilebilir? Merdiven altı üretimden nasıl uzak durabiliriz? İmplant neden üretilir? Kaliteli bir implantın standardı var mıdır gibi merak ettiğimiz soruları uzman konuğumuza soracağız. Konuğumuz yardımcı doçent doktor Adil Başman. Kendisi Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Periodontoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, günaydınlar.
Çok teşekkürler. Hocam daha teknik detaylı konularına girelim dedik implantın. Evet, implant çok yaygınlıkla yapılıyor. Artık insanlar diş kayıplarında eskisi kadar zorlanmıyorlar ya da düşünmüyorlar ya da üzülmüyorlar da diyebiliriz. Nasıl olsa implant var diyoruz ve diş hekimleri de böyle anlatıyor bize zaten implant var, artık korkmanıza gerek yok.
Evet. Evet.
Ama bu implant da yaygınlaştıkça kullanımı bazı kalite sorunları da ortaya çıkıyor ya da bizim bilmediğimiz teknik detaylar ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Bugün sizin ağzınızdan bunları dinleyeceğiz. Nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda siz bize uyarılarda bulunacaksınız.
Evet.
Onun öncesinde belki ilk kez duyan seyircilerimiz var.
Evet.
İmplantı tanımlayarak başlayalım mı?
Evet. İmplant çeşitli nedenlerle kaybedilmiş dişlerin yerine çene kemiğine yerleştirilen yapay diş kökleridir. Tabii bu yapay diş kökleri titanyum alaşımdan yapılmaktadır. İmplantta özellikle çene kemiği, alt veya üst çene kemiği içerisine yerleştirilen bir kısım. Biz bu kısma çene kemiği içerisine yerleştiriyoruz. Bunun üstüne yerleştirilen kısım ise bunun üstüne protez yaptığımız kısmı ve biz bu şekilde bağlantıyı sağlıyoruz. Ve burada bazı zamanlarda açılı abutmentlar kullanabildiğimiz gibi bazı zamanlarda düz abutmentlar kullanabiliyoruz. Şimdi implantta esas olan şey şu: İmplant bağlantı kısımları oldukça önemli. Biz de burada şunu söylemek istiyoruz. Diyoruz ki kanıta dayalı diş hekimliği bize çeşitli sebeplerle yapılmış çalışmaları ön planda olan implantları seçmemiz gerektiğini söylüyor. Bu nedir? Biz implantı bir hasta olarak diyoruz ki bize ne implant yapılacak? Öncelikli olarak bunu sormalıyız. Çeşitli nedenlerle birçok alışverişlerimizde, birçok kendimize ait sağlıkla ilgili veya genel anlamda, sosyal anlamda bir şeyleri alırken mutlaka araştırıyoruz. Bunu da mutlaka araştırmamız gerektiğini düşünüyorum ve bununla ilgili internet ortamında oldukça fazla bilgi var. Ve son zamanlarda üzülerek duyuyoruz ki Çeşitli nedenlerle bavul ticaretiyle bir takım şekilde uzak doğu ülkelerinden ülkemize kaçak implantlar girmekte ve bunlar insan sağlığını oldukça tehdit etmekte.
Hocam şimdi burada araya girmek istiyorum. Evet, çok sık kullanıldığı için kaçak ürünler de giriyor dedik ama burada insanlar birazcık da maddi nedenlerden dolayı daha ucuz implant onlara sunulduğunda orayı tercih etmek zorunda hissediyorlar kendilerini.
Tabii ki. Evet.
Aslında biz o konuda belki de çok yeterli bilgi sahibi değiliz. Yani bir kişi bize 1 liraya verirken karşı taraf 5 liraya veriyorsa 1 liraya vereni tercih ediyor vatandaş da haklı olarak.
Evet.
Bunun bir standardı var mıdır? Yani gerçek kaliteli bir implant. Evet, şimdi bana bir fiyat verin demiyorum size ama ortalaması nedir?
Tabii.
Biz nasıl anlayacağız kaliteli ya da değil?
Evet, çok güzel bir soru. Titanyum ve alaşımları 1960 yılından beri bütün dünyada kullanılmakta. Sağlıkta, ortopedide kullanılmakta, dişte, işte implant alanında kullanılmakta. Titanyum ve alaşımlarından vazgeçmiyoruz. Öncelikli olarak bu implant malzemesinin ana malzemesi titanyum. Ve bizim burada malzeme fiyatları konusunda oldukça geniş yelpaze var. Yerli üretimlerimiz var. Yıllar öncesinde üretilmeye başlayan yerli implantlarımız var ve yurt dışından gelen implantlarımız var. Nedir implantlarda esas olarak önemli olan? Evet, FDA onayı çok önemli. CE belgesi çok önemli. İşte diyoruz ki ISO 9001 çok önemli. ISO 13485 gibi ve özellikle implantları ilgilendiren TSE, TSN 1642 bu implantlarda bu tür garanti belgelerinin olmasını araştırıyoruz, bakıyoruz. Bunlar olmaksızın kesinlikle implanta güvenmiyoruz.
Peki siz bunu diş hekimi olarak araştırıyorsunuz.
Diyoruz. Evet.
Diyorsunuz ki bu kalite standartlarına uygunsa evet iyi bir implanttır.
Evet. Evet.
Ama ben vatandaş olarak size geldim. Siz şimdi üniversite hastanesinde olduğunuz için size geldiğimde güvenmem biraz daha kolay olabiliyor.
Evet, tabii.
Çünkü üniversitede, devlet hastanelerinde belki birazcık daha kontrollü gidiyordur. Ama ben şimdi bir muayenehaneye gittiğimde bana sertifikalarını getirin mi diyeceğim.
Çok güzel bir soru, süper bir soru. Bütün dünyada geçerliliği olan bir takım belgeler var. Hastamız geldi bugün bize implant yaptırdı. Sağlık turizmi de söz konusu. Geldi implantını yaptırdı. Evet, bir pasaport vermeliyiz hastanın eline, bir belge vermeliyiz. Uluslararası geçerliliği olan ve bu belgede hangi implantı yaptık, hangi çap ve boyutta yaptık. Hasta yurt dışında da yaptırabilir. Ve artı şunu söyleyeyim, bir muayenehaneye gittiniz implantla ilgili, hekiminize mutlaka güveniyorsunuz. Hekimlik mesleği oldukça vicdani bir meslek. Hiçbir hekimin ben kendisine yapılmasını istemediği bir implantı yapacağını düşünmüyorum. Ama maalesef çeşitli sebeplerle hekimlerimiz de bu konuda aldanmamalı. Ben bunun için diyorum ki hekimlerimiz de çok araştırmalı. Bağlantı şekillerini implantın hani Protez kısmını yapıyoruz üst kısma. Protez kısmı yerleştirirken bu aradaki bağlantıların, bu vidaların çok iyi bir şekilde tasarlanmış olması lazım.
Hocam diyelim ki biz yaptırdık.
Ve evet.
Evet, biraz önceki gibi aldandık bir şekilde. Daha ucuz geldiği için, kesemizi çok rahatsız etmediği için doktorumuz da önerdi. Doktora güvendik ve yaptırdık. Şimdi sizi dinliyoruz ve diyoruz ki aslında çok kötü şeyler de varmış. Sağlığımıza da zarar verebiliyormuş. Gerçekten kalitesiz bir implant taktırmanın insan sağlığına zararı ne?
Evet, kalitesiz bir implant taktırmak kemik elastikiyet modülüne en yakın malzeme tabii titanyum diyoruz. Zararı nedir? Bir takım implantta kırılmalar olabilir. Bir takım korozyonlar olabilir. Bu korozyonlar kemikte hakikaten nekroz alanları oluşturabilir. Ve kemiğin buna cevabı genel sağlıkla birlikte cevaplar verebilir. Nedir? Hastada bir takım ürtiker şikayetleri olabilir. Hastada bir takım işte o bölgeyi içeren nekroz, değişik dokuda bozulmalar olabilir. Şimdi bunun için yapması gereken hastanın öncelikli olarak hep şunu söyleyeceğim, yine onu söyleyeceğim. Mutlaka ve mutlaka bana yapılacak implantın markası nedir hocam demeli. Ve markası nedir dedikten sonra genç yaşlı herkes yakınlarında mutlaka kendisi kullanamıyorsa bile bir genç vardır, buna sormalı. Bu implant markası yapılıyor. Bu implant markasıyla ilgili yapılmış çalışmalar nedir? Kaç senedir bu implant var? Evet, bu implantla ilgili girdiğimiz zaman sitelere güvenlikleriyle ilgili neler var? Bunları mutlaka ve mutlaka bakılmalı. Artı şöyle bir şey var. Ulusal Bilgi Bankası, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu diyor ki Ulusal Bilgi Bankası'na kayıtlarınızı mutlaka güncelleyiniz. Ve son zamanlarda Sağlık Bakanlığı bu konuda oldukça önlemler aldı ve bunu çok sıkı tutuyor. Artık merdiven altı üretimleri, üretimle ilgili bir takım standartları da çok sıkı tutuyor. Yani sonuç olarak üretimde, yerli üretimlerle ilgili implantın ana malzemesiyle ilgili, alaşımla ilgili çok ciddi kontroller var. Yeter ki belgelerini gözleyelim. Yeter ki bu belgelerin olduğunu bilelim. Yeter ki karşımızdaki firma bize destek olabileceğini ve bu firmayla yıllardır biz çalışıyoruz. Ara parçalar dediğimiz parçalar kırılmaya çok yatkın parçalar. Bu parçalar olağanüstü iyi standartlarda üretilmeli. Bu standartları yakalayan her implanta biz evet, evet diyoruz. İmplant çünkü hakikaten Modern diş hekimliğine bahşedilmiş büyük bir armağan. Gerçekten diş eksikliği varsa diyoruz ki dişleri koruyalım. Evet, diş dostuyuz biz, dişleri korumalıyız ama eksiklikler olduğu zaman, gerektiği zaman mutlaka implant çok iyi bir alternatif bizim için, çok iyi bir çözüm ortağı.
Burada araya girmek istiyorum. Şimdi evet, eksiklikleri tamamlayalım.
Buyurun.
Bunu implantla tamamlayalım istiyoruz ama herkese de implant yapılamıyor.
Evet.
Yani eksik dişim var, ben gideyim bunu implantla bir tane hemen tamamlarım gibi bir şey de, öyle bir lüksümüz de yok.
Evet.
Şimdi ondan da bahsedelim mi? Evet, bazı hekimlerimiz sana implant olur ya da olmaz diyebiliyor ama bazıları ne olacak ki deneyelim de diyebiliyor. Kimlere implant yapılır ve kimlere yapılamaz?
Evet. Evet. Şimdi şöyle, implant aslına bakarsanız endikasyon alanı oldukça geniş. Diyor ki, yani şöyle söyleyeyim size. Son Amerikan Anestezi Derneği diyor ki ameliyat sonrası, yani yaşam tehdidi yoksa ve işte ölümcül bir hastalığa yakalanmamışsa implant yapabilirsiniz diyor. Nedir bunlar? Bazı detay ayrıntılar var. Bu ayrıntıları tabii bilmek gerekiyor. Çünkü bazı zamanlar hani denili veriyor, halk arasında da konuşuluyor bu. İşte ya implantın çene kemiğin senin kabul etmedi. Çene kemiğin niye kabul etmedi? Burada bir parantez açmak lazım. Genel sistemik durumuyla ilgili hastanın neler sorduk acaba? Hastada sorduk mu LDL kolesterol oranı nedir? LDL kolesterol oranı kemik iyileşmesinde çok önemli bir parametre. Sorduk mu acaba vitamin D seviyemiz ne düzeyde? Türk insanlarında hakikaten vitamin D seviyesi oldukça aşağılarda. 1,25 dihidroksi vitamin D diyoruz buna. Laboratuvarlarda bu bakılmakta. Bu vitamin değerine diyoruz ki biz en azından 30 olmalı. 50 değerleri bizim için çok iyi. Ama bunlara bakılmaksızın yapılan operasyonlar sonrası bir takım sıkıntılar doğabilir. Bir de alendronat dediğimiz değişik osteoporoz hastalarında, işte bir takım kanser vakalarında kullanılan, özellikle 2 yıldan uzun süreli alendronat kullanımında etken madde alendronattır. Bunda mutlaka ve mutlaka serumda bir takım değerlere bakmak lazım. Nedir bu? CTX değeridir. CTX değeri eğer diyorsak ki 150 pikogram ve mililitrenin üzerinde ise normal bir kemik iyileşmesi görebiliyoruz. Sonuç olarak bizim kemiğimizin kanlanması bizim için çok önemli. İmplant yaptırırken o kanlanmayı da bozacak değişik metabolik hastalıklar, çene kemiğinin kanlanmasını azaltacak değişik metabolik hastalıklarda dikkatli olmamız gerekiyor. Tıp doktoruyla ufak bir konsültasyon, onların manipülasyonuyla biz her şeyi açabiliyoruz. Yani kısıtlı değiliz.
Diyabet hastalarında diyabet kontrol altında olduğu sürece implanta hani sıcak bakabiliyoruz. Yeter ki diyabet kontrol altında olsun. Vatandaşın değil, hekimin kontrolü altında olsun. Ben diyabetimi kontrol ediyorum, kendim ölçüyorum şeklinde olmasın.
O zaman implant uygulamasından önce yapılması gereken şeyler bunlar. Yani bir rahatsızlığı var mı, bir kan testiyle ya da diğer değerlendirmelerle hastayı implanta hazırlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonra bir implant süreci var.
Evet.
Bir seferde kaç tane implant yapılabiliyor, kaç dişe?
Şöyle söyleyeyim. Değişir, hastanın durumuna göre de değişir, hekimin durumuna da göre de değişir. Genellikle biz üst çenede diyoruz ki 8 implant tüm dişsizlik vakalarında, alt çenede de 6 implant. Aynı seansta hastaya bunları yapabilirsiniz. Gerekirse yani diyebilirsiniz ki bir takım sedasyonlarla veya genel anestezi altında yapacaksanız zaten daha rahatsınız. Hastaya bağlı değişir, genel sistemik durumuna bağlı değişir ve şöyle söyleyeyim. Bazı durumlarda hakikaten endikasyonun planlama implantasyonda çok önemli. İmplantta planlama adına her şey öncesinde yapılmalı. Nedir? Üniversitelerde protez bölümleriyle danışıyoruz. Aslında planlama implantta operasyondan önce protez görmeli. Protez size demeli ki şöyle şöyle bu bölgelere yerleştirebilirsiniz. Ama saygı duyuyorum, bu işi kliniklerinde bütün aşamalarını kendi yapan hekimlerimiz var. Onlar kendileri de planlıyorlar. Ama planlamaya her şeyin önünde diyorum. Planlama yapıldıktan sonra gerekli anatomik sınırlamalarımız var bazen. Bazen anatomik varyasyonlarımız var. Bazı hastalarda hakikaten bazı kanallar geniş, bazıları maksiller sinüslerimiz aşağı sarkık. Nedir? İmplant teknolojisi bize şunu da sunuyor. Maksiller sinüs çok aşağılarda. Bu özellikle çok sorulan sorulardan günümüzde. Ya hocam ben operasyon olmadan maksiller sinüsümle ilgili herhangi bir operasyon geçirmeden nasıl implant yaptırabilirim? Evet, implant teknolojisi size kısa implantları da sunuyor. Diyor ki kısa implant yerleştirelim.
Son cümlelerinizi alalım hocam. Süremizin sonuna geldik.
Evet, sonuç olarak ben şunu söylemek istiyorum. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu bize diyor ki yani siz diyor bir takım, ben sizin için bazı denetlemeleri yapıyorum. Siz de lütfen diyor bunları kontrol edin. Müşteri memnuniyeti adına birçok şeyler var, siteler var. Bunlarla ilgili de bunlara da bakabiliriz. Ve sonuç olarak implant çok iyi bir çözüm ortağımız ama öncelikle ana dişleri korumak istiyoruz. Koruyamadığımız zamanlarda implanta güveniyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Efendim biz bugün diş hekimimizi ağırladık ve implant uygulamalarından bahsettik. Nasıl daha iyi implant seçebiliriz bu konuda uyarılarda bulundu diş hekimimiz. Şimdi yayınımız sağlık sözüyle devam ediyor. Ardından dün bugün Canan Arslan'ın sunumuyla yine sizlerle birlikte olacak. Yarın görüşene dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.